Hoş geldiniz. Kaan çok kötü bir şey yaptı.
Sorun ne?
Arkadaşını saklamış. Ne yapsak bulamıyoruz. Her şeyi denedik ama konuşturamıyoruz kendisini.
Kaan'cığım. Bir yanlış anlaşılma oldu herhalde. Yapmaz öyle şey. Nerede arkadaşın? Anneciğim, hadi üzme beni. Söyle arkadaşın nerede? Bekliyorum.
Daha çok beklersiniz.
Kaan.
Baban duyarsa ne olacağını biliyorsun değil mi oğlum?
O kız bana terbiyesizlik yaptı. Ben de cezasını verdim.
Yüzüme bak. Nerede arkadaşın söyle.
Onu çöpe attım.
Buraya saklamış olamaz. Defne. Ah, aman Allah'ım Defne. Defne. Defne iyi misin? Cevap ver Defne. Defne uyan, iyi misin? Defne canım. Bak bana.
Ah, çok şükür.
Oyun bitti mi öğretmenim? Yakalandık mı?
Gel bakalım. Ya bir şey olsaydı arkadaşına? Ha? O zaman ne olacaktı Kaan? Gel bakayım şöyle. Anneciğim, sen böyle bir çocuk değildin. Ben seni böyle yetiştirmedim. Elimden geleni yaptım. Ama sen yine ona benzedin.
Babama anlatacak mısın?
Hadi sen odana git. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Oğlum ellerimden kayıp gidiyor. Ne yapacağım?
Senin veremediğin terbiyeyi veriyorum ben ona.
O kız bana terbiyesizlik yaptı. Ben de cezasını verdim.
Nerede arkadaşın söyle.
Onu çöpe attım.
Hayır. İzin vermeyeceğim. Oğlum babasına benzemeyecek.